Evet, böyle yedim. Ama ya. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün kameraya bak. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizinle beraber arkadaşlar gülmeme challenge yapacağız. Evet. Bu Enes Batur'un, Baturay'ın, Mervan T'nin, ne bileyim Berk'in, Vales'in yaptığı gülmeme challenge'lardan farklı arkadaşlar. Biber cezalı. Evet, bu biberleri annem Meksika'dan getirdi. Hani Meksika biliyorsunuz değil mi? Acı, acı ülkesi, acı böyle her yer acı. Adım atıyorsun ayağın falan yanıyor. Oradan getirdi. Bu biberlerin çok acı olduğuna dair söyleniyorlar. Kaç? 5 milyar Scoville mi ne? O öyle bir şeymiş. Bugün bunlarla beraber de cezalı gülmeme challenge yapacağız. Her gülmede bir tane yiyeceğim. O yüzden korkuyorum. Yani maske üzerinden nasıl yiyeceğim diye soruyorsanız onu ben ayarlayacağım. Onu bir şekilde ayarlıyorum ben. Onu fazla şey yapmayın. Ben maskeyle uzun zamandır yaşıyorum arkadaşlar. Videoyu kapattığım zaman ben her zaman maske kalıyor. Videoya başlayalım. Aa! Ya ben bunu biliyorum.
We settled this here. Let's see how you cope with.
Welcome to America.
The peak. And you know, it was unclear how he defined that in terms of overall numbers or growth per day and number, right, whether your numbers start to come down or not. The Surgeon General.
Kedimin sesi çok ince olduğu için onunla her zaman dalga geçiyordum. Yani şu ana kadar. Piç. Ha, kurban.
Empurra, Todd, que só o cachorro tá empurrando, os caras tá disfarçando.
Busy. Yeah,
Ben onu biliyorum. Adamlar yarışmasını falan yapıyor. Ne oluyor lan? Lan.
Say I love you again. Just say.
Night, Dan. Love you. Sleep well.
Alright, Mum.
That's that one. Mobile phones I mentioned yesterday.
Не будет хлеб есть, да? Ага. Ну нет ничего другого.
Сейчас, походу, съест. Она насрала.
Lan niye?
Do a trick.
Pour it.
Oh yeah, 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 pizza. Here's the pizza.
Jumpscare. Hayır.
For you and me.
Ya. Ben bunu gördüm. Ya hayır.
Hey, sweetie. Isn't he charming?
Lan. Bu benim başıma çok geldi ya. Ama bu iş başıma gelmedi. Al işte.
Is this your card?
No.
No. Check under your foreskin.
Pumpkin catapult. Ooh, that's pretty fun.
Sunday, Monday, Tuesday. What the f? Saturday.
<laughs> Ya s**tim ya. Abi. Evet. Şimdi akıllarda tek soru. Emre bu biberi nasıl yiyecek? Şöyle. Kes burayı bu arada, kes. Evet. Böyle yedim. Ama ay bu ne oğlum? Harbiden acıymış lan. <laughs> Böyle acı olmasını beklemiyordum bunun. <coughs>
I'm coming, King Julien. Tra la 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 la.
Hey Alexa, what does a dog sound like?
Gülmemeliyim.
How does this one work? What? Do I twist it?
Fırlat.
Did that arm it? Is this thing about to blow up? How do I do it? I think it's armed. Why did it make that noise?
Gülmem. Gülemem. Ya bu çok doğru ya. Ben bunu da görmüştüm. Orada nasıl yiyor ya? Çok garip. Dediğim şey bu bu arada.
Do not come. Do not come.
Tamam. Ya abi cidden ya.
Ya. Ya hayır ya. Ya abi ya Among Us beklemiyordum ya. Niye Among Us ya? Ya ağzım çok deli manyak yanıyor. Ya lanet olsun. <laughs> Bu arada elim neden böyle yapıyorum diye soruyorsanız. Çünkü çekince şey oluyor. Yüzüm kararıyor bak. O yüzden şöyle yapıyorum videodayken. Şöyle göstereyim. Bu turşu gibi lan. Siz şimdi ağlarsınız lan o turşu diye. Ben biliyorum size. Ben seyircilerimi iyi bilirim. Şöyle. Biber. Gördüğünüz en biberimsi biber. Ya. Niye ben böyle bir şey yapmaya karar verdim ki? Ben acı sevmiyorum. Niye böyle bir şey yapmaya karar verdim? Of ya. Ne oldu lan, göremedim. Neyse. Lan oğlum lan. Lan Fall Guys. Kedi çıkacak değil mi? Kedi. Ya köpek. Oo. Gülemem.
Bien portadito, ya iba.
Ha? Aga. Oğlum. Ama bu ağlamama challenge.
Não tem ninguém lambendo, Vanderlei. Não tem.
You're not escaping. I know.
Oğlum niye kedi? Neyse.
If you didn't fight me.
CS mi oynuyor? Böyle bir gülmeme challenge videosu tekrar çeker miyim bilmiyorum. Şu an acı çekiyorum. Cidden acı çekiyorum. 8 milyar Scoville yedim az önce. Abi of. Eğer daha fazla böyle cezalı gülmeme challenge videosu gelmek istiyorsanız, görmek istiyorsanız, konuşmayı da unuttum. Daha da konuşamıyordum. Eğer daha fazla böyle gülmeme challenge videosu görmek isterseniz, yani cezalı. Eğer daha fazla böyle cezalı gülmeme challenge videosu görmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve sonraki gülmeme challenge'da ceza ne olsun mesela, ne bileyim ceza olarak backflip at. Bilmiyorum. Backflip aslında atabilir miyim? Atamam. İşte ceza backflip atmayı öğren, ne bileyim. Öyle şeyler yazın. Ben şimdi video bittikten sonra bu şişeyi direkt kafama dikeceğim. O yüzden videoyu hızlı kapatmak istiyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.